İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Şırnak kırsalında düzenlenen GÜRZ-12 operasyonunda PKK'lı teröristlerin mühimmat depoladığı mağaranın imha edildiğini açıkladı. Bakan Yerlikaya yaptığı açıklamada Jandarma Genel Komutanlığı Terörle Mücadele Daire Başkanlığı ve İstihbarat Başkanlığı koordinesinde bölücü terör örgütüne yönelik Şırnak kırsalında yer alan Cudi Dağı bölgesinde GÜRZ-12 operasyonu düzenlendiğini belirtti. Teröristlerin mühimmat deposu olarak kullandığı bir mağaranın tespit edilmesi sonucu 753 el bombası, 11 piyade tüfeği, 5 keskin nişancı tüfeği, 3 roket atar, 2 makineli tüfek, 1 havan, 2 kilogram patlayıcı madde ve çok sayıda yaşam malzemesi ele geçirildi. Terör örgütünün lojistik amaçlı kullanmak ve eylem yapmak için hazırladığı mağara imha edildi. Operasyonları gerçekleştiren jandarmayı tebrik eden Yerlikaya, aziz milletimizin bilmesini isterim ki yılın 365 günü, 4 mevsim 12 ay gece gündüz demeden şehir içinde de kırsalda da operasyonlar düzenliyoruz. Terörle mücadelemiz son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar kararlılıkla devam edecek dedi.